Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Birazcık sesini kısalım. Artık Brawl Stars'ın sesini de açıp. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ve arkadaşlar, bu videoya yalnız bir beş like atarsanız sevinirim. Hala kanala abone değilsiniz de abone olabilirsiniz diyelim. Ve şunların işini bitirelim. Gel gel. Gel gel. Hayır, hayır, ha of çok pis yedim ben bir. Oğlum senin ağzına. Oo, öldürdüm lan. Bir gelmeyin ya. Lan nasıl ölürsün ya? Ben onu öldürürüm. Ulan sen de ölürsen var ya. Oğlum sizin ecdadınızı. Ya ben de öldüm ya. Abi üç maç kazanmam lazım. Hadi. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Allah belanızı versin ya. Hayır, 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 hayır. Oğlum senin ben ağzına edeyim. Abi. Of çok. Oğlum lan sıkıntı lan bunlar. Adama baba nasıl geliyor? Kahpe Sakın. Oğlum senin ağzına edeyim. Sakin. Sakin, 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 sakin. Ağzına edeyim. Ah! Abi. yedi on iki yenilmek de çok kötü. yedi on dörtmüş pardon. Yanlış hesapladık. Oğlum senin ağzına edeyim. Oğlum nani? Nani? Ya. Ben Nani'yi değiştireceğim ya. Lan nasıl alamadın onu geveze Piper. Abi sıkıntıdayız ha. Bir şey diyeyim mi? Ağzına ederim lan böyle. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Piper öldür şunu. Lan. Ananı. Ah! Ah! Kurtuldum, kurtuldum. Ölmeyeceğim lan. Ya abi ya kaybettik. Ben yok oldum lan. Tamam abi, anlıyoruz ki Piper'la burada oynanmaz. Ee... Hadi birini davet edelim. Yokmuş kimse. Ne yapalım? Şöyle en çok kupa yapalım. Tamam. Spike olmaz ya. Spike sıkıntı. Ben bir Piper alıyorum abi. Piper'da da beceremezsek artık dostluk maçı açacağım ya. Vallahi artık dostluk maçı ile ilgili videolar yapasım var. Hadi niye hep böyle saate bakıyorsun? Hani diyorum kaç dakika oldu artık videodan kurtulayım diyorum. <laughs> Şöyle vurdum bitti ya. Sakin. Oo, Rico Rico demem. Tararma.
Oğlum. Hayır. Lan ben vuramadım. Ona üzülüyorum. Hayat mı lan ismi? Hayatsız yaşa. Evet. Ben aldım. Evet. Oğlum senin ağzını ettim. Kaç lan. Oğlum kaç lan. Harbi kaçtı lan şaka maka. Tamam. Sakın. Sakın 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 sakın. Of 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 of. İyi kaçtık. Hayat hayat demem lan. Demem Allah'ıma kitabıma dalarım lan. Lan. Çok güzel. Hayır. Oğlum öl. Lan. Çok kötü yerim dalıyor. Abi tek çare şu anda hasar yememek. Senin de çarpına edeceğim. Lan oğlum. Senin ben menfaatçiliğine. Senin menfaatçiliğine lan. Ulan sen de var ya. Oğlum. Oğlum kaç lan. Evet, Korkak Süleyman gene bir kaçma yolu buldu. Ya abi. Oo güzel indirdim lan la bu. Oğlum gelme lan. Adamsınız lan. Abi sakin. Sakin sakin şu hayran. Aa! Oğlum iyi kaçtım. Senin ben. Senin ağzına. Abi. Abi ölmeyin. Ha. Abi sonunda ya. Var ya bir an. Uf. Neyse. Şimdi. Oh iki bin altı yüze ulaştık. Süper. Şimdi ben atıcı alacağım ya. Ben kaç kupa? Siz de arkadaşlar. Bayağı sıkıntı ya. Harita harita kaç dakika lan olmuş bu arada? beş dakikada bir video çekiyorum. Hadi şuraya atalım. Çok kolay var ya işte. Evet evet bir adamı kestik. Ya Paul musun? Paul musun? Nesil hiç anlamıyorum ya. Yeni nesil çözer olmalı. Oğlum bak yaklaşmayı aklınızdan geçirin ha. Ben ona böyle değilim ha. Aha. Aa kerizler. Lan buraya niye geldin gerizekalı, ben güzel orada duruyordum. Allah cezanı arkadan saldırdılar. Su. Lan ben sıkıştım.
Hadi oğlum o mayınları yık. Adamsın. Adamsın. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Muslarım musmumu yıkarım lan. Hayır. Onu aklından çıkarıyorsun. Bebek. Oğlum hepinizi öldürürüm lan. Hepinizi öldürürüm. Abi çok iyiyiz. Hadi sen de şuraya. Oo var ya. Evet. Şimdi kesmek de böyle güzelmiş. Oğlum ben yargı dağıttık lan ortada. Allah'ıma yargı dağıttık da. Ha sen gel bakayım. Abi. Abi. Hayır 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 hayır. Neyse ölürken de götürdük. Sağ salim. Oğlum ölen olmasın. Harbi diyorum kafasını kırarım ha. Bak her şeyi attım. Ölmeyin. Oo! Ya o da ölseydi efsane olurdu. Oğlum siz haydi lan. Burada ben varım ya. Yani bence şimdi bir like hak ettik. Şarjım da ne ara bitti ha. Evet, senin keyfini mi bekleyeceğiz? Aynen öyle, senin keyfini bekleyeceğiz. <sighs> Bundan sonra Jacky ile iki maç atacağım. Attım. Hadi bak buraya atmak uğurludur. Bana mı nasıl sıkıyorsun? Ha, mermilere boğulursun. Ooo kral. Krallar geri döndü. Oğlum siz haydi lan. Lan haydi lan. Lan, lan taretimi öldürdü. Hain. Hayır sekiz bit. Oğlum. Adam zaten biz yere olmuşuz. Ben de tribe girdim. Lan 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 lan. Ya şimdi gel lan. Var mı lan? Yer mi lan? Oğlum yer mi lan? Allah cezanı. Uuuu. Ya keşke orada patlasaymış. Ha ha ha. Ben varım ben varım ben varım. Oğlum kaçamıyorum lan. Lan kaçamıyorum. Tamam süperiz. Oğlum. Tamam şurayı ben bir bombalıyorum. Tamam. Süperiz. Oo nasıl da geliyor. Baba.
Bak bak bak. Hadi hadi bir daha gelsene. O yürek var mı? Ha? Ha. Hadi yiyorsa bir de bununla uğraşın. Aa, sana vursun. Abi taledi çok kolay alıyorlar ya. Benim zoruma gidiyor. Allah cezanı. Ah! Abi adam vuramadı lan. Abi hiç lan. Adam şimdi canlandı. Adam dedi bu noob'dur, ben bunu keserim. Bu kendisi. Hayırdır lan? Gel lan seni öldüreceğim. Hepsi bit oldu lan. Bita bana da sallıyor. Oğlum sakin. Evet. Evet. Biz aldık. Oğlum yediye yirmi yedi lan. yirmi fark gömdük lan adamlara. Evet. Bu görev okeylendi. otuz birinci ödülümüzü alabiliriz. Ulan doksan dokuz diye yazdı ya. Bir görevi. Kaç maç kazan. dokuz düşman yok et. Sonra videoyu bitir. Evet. Gelin bu lan. Paşaların paşası. Allah cezanı. Direkt topuk. Oğlum adam oradan geliyor, ben ne yapacağım, ben ne yapacağım. Gel lan buraya. Ha hazır et. sekiz bitti. Ha böyle öptük. Oğlum siz haydi. Abi, abi ben topuktum ya size. Başlarım lan abine. Gebertin lan onu. Ya gittin oraya işaret attın. Allah cezanı. Adamlar yerimizi buldu. Aa, kaç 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 kaç. Oha lan öldürdü lan. Hayırdır Primo? Tamam. Tamam. Oğlum geberdin. Geberdin. Ben korurum sizi. Allah cezanı. Oha lan ben de diyorum niye hiçbir şey yapmadı. Gel bana. Ah! Kaçıyorum. Ben kaçarken. Ya. Hayır. Lan bana niye geliyor? Abi kaçacak yer yok. Aa! Çek lan yani. Allah belanı. Oğlum. Oğlum tut. Lan yeter lan siz lan. La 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 la. Jackie gücü. Hadi lan dokuz düşmanı burada hallettim be. Yok. dört düşman. dört mü? Yalnız video kaç dakika oldu? on iki dakika oldu lan. Ne ara geçti on iki dakika? Ben daha beş dakika biliyordum. Zamana bak ya. Neyse arkadaşlar, en fazla on beş dakika takılırız. Allah cezanı.
Yalan gittim. Yalan. Ben siz biliyorum. Tamam ben alırım kanka, sen sal. Aç gözlüyümdür. Hop ben mi aldım göremedim. Kanka bana sal ya. Ben hepinizden proyum. Bunu bilmeyeyim. Oğlum senin de. Sakin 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 sakin. Aa, kaç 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 kaç. Abi ben adam olamıyorum ya. Gel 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 gel. Gel gel. Sen gel. Oğlum senin ben ağzına edeyim. Yeah, come on baby. Oğlum senin ben. Şöyle dolaşacağım. İşte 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 işte. Gel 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 ağzına. Allah canına. Ah! Ah! Oğlum oğlum. Kaçıyorum. Sakin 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 sakin. Senin ben ağzına ettim. Sıçan çocuğu. Kaçın. Abi benim adam öldürmem lazım ya. Oğlum, oğlum çok yanlış yerlere geldim. Oğlum. Ah! Oha lan bizimkiler ne ara sekiz oldu? dokuz on. Oha. Neyse. Arkadaşlar çok özür dilemiyorum. Oğlum senin... Hayır. Aa, bana vurmadı lan keriz. Keriz değilmiş ya, bu bizim abimizmiş ya. Öyle şöyle bir şey der mi? Ya kullan amına. Amına. Hadi bu sefer düşmanlar. İlla diyor ki videoyu elmas kapmacada bitir ha. Evet. Güzel bir başlangıç. Video kaç dakika oldu lan? Oha lan. Bu video on altı dakikada biter. Alex. Karşı taraf. Kavali ne lan? Harun Tregning. Oh. Alex! Ne yapıyorsun ya? Çok özlemişim lan. Ağzına vurdu. Ama bu görev tamamlandı bak. Ooo, Colette. Alex ikinci defa ölmek iste istemezsin ya. Alex Romney. Öldürdüm kanki sizde. Ya kanka bak. Bak beni delirtmeyin lan. Allah canını. Ah! Oo, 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 ne kaçtım. Oo, wow, wow. Hayır. Lan param nerede lan? Pardon.
Ulan siz hayırdır lan? Gel gel gel. Gel lan. Hop. Oğlum senin ben ecdadını. Aynen. Oğlum senin ben ecdadını. Oo. Onun önüne ben geçerim, başka kimse. Hayır. Oo, ne yaptın dostum ya? Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Geri zekalı. Şu maçı artık kazanmak istiyorum da video bitsin. Ben alırım. Sorry, new base Carl Jones. Oh, ikili combo dice. Senin kafana artık ha. Yürü lan. Oğlum bana mı lan gücünüz yetiyor? Ben M T R L buranın sahibi. Aha, bitti bile I Q ya. Oğlum haydi. Hatta şunları da alalım mı? Abi yırttık ha. Eyvallah. yirmi dört kupa. İyi lan, kupamız yükseldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ben kimi davet ediyorum yani. Görüşmek üzere, bay bay. Şu videoyu.